Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Leoke YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Romanya oyuncuları ile ilgili bir belgesel hazırlıyoruz. Sezon her sıfırlandıktan sonra insanlarımızın bir I Q derecesi yüzde sıfıra düşüyor. Gördüğünüz gibi mesela Filistin var, görmüş olduğunuz gibi. Filipin mi artık bilmiyorum. Büyük ihtimal Filistin olması gerek. Bir de Mısır var. Yok, İranlı, pardon, Amir yazmış. O da İranlı. E tabii ki de doğal olarak benimkiler salak olması yetmiyor. Takımın da salak olması lazım, rakip takımın. Ama işte anlaşamıyoruz, anlatamıyoruz, bilmem ne yapamıyoruz, bilmem ne falan. Konuşmaktan sıkıldım yani. Anlatamıyorum millete. Yani Zilong ne zaman kaldı X P'de? Şöyle baktığımız zaman yok hiç. Yok, kalmadı kalmadı yok. Büyük ihtimal kalmadı. Genellikle zaten dediğim gibi aptal olan tek ülke biz olduğumuz için temsilcilerimiz de bir nebze aptal oluyor arkadaşlar. E tabii bu oyunun içeriğini üretirlerken de zekalarını kullanan e, içerik üreticisi yok. Götüyle içerik üreten insanlar olduğu için normal. Ben birçok kişiye her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki şöyle olur böyle olur diye. Yok. Onlar kendi bildiklerince işte yüz milyonluk, iki yüz milyonluk kanalları böyle takip ediyorlar. Diyor ki bu adam yaptıysa bir sebebi vardır bence. Gelin beyler biz de deneyelim. Niye? E adam yapmış kanka, biz de yapalım. Yap. Yap bakalım ne kadar bir artısını eksisini göreceksin. Onu da ben de görmüş olurum. İzlerim seni de. Acaba onun videosunu da çeksen kendi kanalında bak. Kendi kanalında çeksen acaba kaç kişi izler? Bir yandan da onu düşünmek lazım. Ama sana diyeyim mi? Büyük ihtimal kimse izlemez. Çünkü öyle bir konseptte bir video çeksen bile seni izleyecek olan en fazla kendin olursun. <laughs> Başka bir şey olmaz. Şimdi şunu alalım hızlı bir şekilde. Burada Vexana var, Jason var. Amircim gel. Seni bir keselim. Tabii ki de çalacak oğlum. Tabii ki de çalacak. Çalmazsa en adidir normalde. Cyclops'umuz ölmeye mi gidiyor? Bakayım. Yok. Hadi hayret bir hareket yapın da ben de sizden göreyim. İlla benden bekliyor bir şey. Küfür de edemiyorum ben bu salaklara. İşin kötü tarafı o. Küfür edince çünkü oyun bunları insan sayıyor bak. Öldü misal ki şuradaki eleman. Gördün mü? Ben direkt biliyorum çünkü. Söylememe bile gerek yok. Ölecek dediysem ölür. Evet.
Gel bakayım sen şöyle. Senin misilemen de yok değil mi? Kaçacağım <laughs> tabii ki de kaçacağım. Ah ah. Bu İranlılar, bu Romanyalılar çok sinir bozucu arkadaş. Hiçbiri oynamayı bilmiyor ya. Hiçbiri ya. Rakibim olmaya bile layık değiller de bak. Görüyor musun bak. Burada üç kişi var, görüyor musunuz mu arkadaş? Yani ben ne diyebilirim bu duruma?
Niye bu kadar kötü adam var?
Yapacağım tek iki hamle. Tamam, bunu da aldım. Ne yapacaksın oğlum, beni mi stunlayacaksın? Bak emek verirsin. Bak şu an ben hiç normal olarak oynamıyorum ha. Kafam estiğince öylesine vuruyorum, gidiyorum, vuruyorum. Kazanmak gibi bir niyetim de yok aslında bak, biliyor musun? Hiç yok. Amirlerin genellikle aptalca oynadıklarını bildiğim için kafam rahat oluyor arkadaş. Şimdi şu yedi denizin kılıcını bir çıkalım. Şunu da bir alalım. Hadi patla. Heh.
Annemle babam nerede?
Ölmen lazım. Senin de bir ölmen lazım. Görüşürüz. Gelmeyeceksin değil mi? Geri kaç geri. Uğraşma. Çocuk zaten bir tek kaçmayı biliyor. Başka bir şey yaptığı da yok. Neyse şu aşağıdaki elemanı bir kere görünelim. Nesi var bunun? Fiskesi var. Yakalanır kesilir de yani. Bir deneyelim. Hatta bakın şuradan söylüyorum. Ölecek. Gördüğün gibi. Ben sözümü nereye tutarım, yaparım. Kastımdan dolayı da söylemiyorum buna. Ben biliyorum yapacağım şeyi. Görüşürüz Angela'cığım, sana da eyvallah diyoruz. Saçma sapan atlayan bir Helcurt'a gidip ulti atman kadar saçma bir şey yok gerçi.
Acıdı mı?
Hadi kaplumbağa çık artık. Süre bitti. Anasını sikeyim hadi. Devam edelim. Büyük ihtimal buraya çarpacak bu. Jason'ı gördüm. Öldü ki. Kaplumbağa öldü yavrum. Çarpmadı da. Sadece sürtündü yanımdan. Vallahi sürtündü. Hemen şöyle.
Jaw'ın da tek sevdiğim yönü ormanı hızlı dönebilmesi arkadaş ya. Vallahi. Kestiğim adama mı öldün az önce? Ya bir kere kestim de. Sonuçta kestim bir kestim ben o adamı. Evet. Hemen şöyle. Pençeyi atmayacağım. Herhangi bir fight çıkarsa en azından slow etkisinden adamı direkt kesebilirim. Çünkü stunlama etkisi olan insanlar çok var. Ben şu Irithel'e karşı gene bir oynamak istiyorum şahsen bak. Açıldıysa yaparım. Ya bakayım. Kaçmakla kullandı ultisini. Bu da benim için idealdir. Aşağı gelecek. Çıkalım abi. Ben bir kere info veririm. Çık derim. Çıkmazsan artık o da senin götlüğündür. beş level daha gerçi çarpsam güzel olurmuş. Ultisini kullandı gerçi bu çocuk. Çat. Ulti boşa gitti ama olsun. Şunu alalım hızlı bir şekilde. Tamam, öldü öldü. Geleceğim mi? Fight arıyorsun, gel işte. Geliyorum. Yukarıdaki eleman öldü değil mi? Hiç şaşırmadım. Dediğim gibi şöyle öldürülmem lazım. Bakın bu kadar. Bir işe yaramadığını direkt anlayabiliyoruz. Burayı açması iyi olmadı bu çocuğun. Ben hemen şu ölümsüzlüğümü bir çıkayım. Çünkü eğer erken safta ölürsem çok büyük yüklü miktarda para gidecek. O yüzden gitmesini de istemiyorum. Bir yandan da hafiften bir zırh alayım. Kitle kontrol çok var gerçi. Dayanıklı bot alsam daha kafiydi ama bakalım. Hemen aşağı doğru. Jason'ları da çok gözükmüyorken. Hemen alalım. Şöyle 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 vuralım. Zaten pençem de geldi arkadaşlar. Tertemiz. Atmayacağım zaten kimse gelmediği için. Rahat rahat kesebileceğimi biliyorum. Jason'ımız sıfır iki üç gidiyor ve A P kasmaya çalışıyor. O da fani zamandan olsa gerek ki. Aşağı gitti büyük ihtimal. Aa, yukarıya gitmiş. Neyse ki salakmış. Direkt öldü. Hemen buraya da bir gidelim. Bunu da çalalım. Kendimden çalıyorum bu arada. <laughs> Hadi bakalım arabacık gel.
Annemle babam nerede?
Geleceksin mi? Gelmedi. Gelmesini de beklemiyordum da. Göt korkusu belki gelir diye düşündüm.
Jawhead çok mu güçlü?
Atlayacağım mı? Selam. Kırmızı mı alacaksın? Ben alayım o kırmızıyı koçum. Benim daha çok ihtiyacım oluyor biliyor musun ya? Orayı burayı kesmeye çalışırken. Şunları da ben alayım gelmişken. Gel minyoncuk. Aferin albacım ya. Düşürdüğüm adama da ölmezsin yani. Orada fight yapma Clint'cim. Dayak yemek istemiyorsan girme.
Tamam. K S atmasalar iyi de. Bir mavisini de çalayım. Canım sıkıldı azıcık, pardon. Ah, hadi. Çık bakalım.
Niye bu kadar kötü adam var?
Ölümsüzlüğümü aldım. Şimdi kafam çok rahat. Korkunç silahımı mı alsam yoksa ikinci balta mı? Bence ikinci balta alırım. Gerçek hasar atarız arkadaşlar. Bence öyle daha iyi. Yazılarını görebilirsiniz. Yazı yazmıyorlar arkadaşlar. Yazmadıklarının da sebebi bu kadar berbat bir takım anca benimle eşleşir hesabı. Hop. Hop. Görüşürüz. Bu kadar. Hatta can sıkıntısından gidip Lord'u alasım var var ya. O derece. Hemen gideyim. Vur Lord'cum vur. Ne kadar vurabilirsen. Hop. Yukarıya gitmiş. Cyclops ölebilir. Selamünaleyküm Vexana'cığım. Ultin yok gibi. Onu ben alayım koçum. Canlarımızı aldık. Mid'den minyonlarımız itiliyor. beş üç giden bir zilongumuz var abi. Hadi araba buraya doğru atla da bak durmuşum amına koyayım. Hadi lan. Gel de bir kere bir fight yapalım seninle. Hadi oradan birini Angela'yı kestiler mi? Kesmiş. Angela'yı arkaya atmam güzel oldu. Zaten ölümsüzlüğüm olduğu için rahat rahat girdim arkadaş. Yoksa girmezdim oraya. Hadi Elkurt gel. Kostümün hakkını ver bari lan. Neyse. Mavini çalayım o zaman. Gerçi oyun bitti de. Benim için bitti. Hı. Temiz. Jason kaça kaç gidiyor? sıfır dört. Sıkıntı yok. Ölsem bile bana koymaz. Vallahi ölsem koymaz çünkü.
Götü kalktı bir anda, gördünüz mü? <laughs> Ama demiştim zaten. Acaba bir yandan da şöyle bakayım itemlerimizin arasına. Arkadaşlar vahşi güç zırhı alalım. Niye alalım biliyor musun? Şu bekleme süresinde azalma. Çünkü tam T P'nin sırasında şu beceri iki gidip bitip duruyor ya. O beni sinir ediyor işte. O beni sinir ediyor. İster misiniz bu Angela oyuncusu da kız çıksın? Ay, bir kızlara sövmediğimiz eksik kalır. Aa pardon, zaten kızlara sövüyoruz. <laughs> Hadi bakayım. Doğduk. Ölümsüzlüğü satmam iyi oldu. Oradan diyeceksiniz ne demek anlamında sattım. Lan dünyanın parası gitti diyeceksin. Arkadaşım o şey bitti. Sistemi bitti artık. Şunu atayım artık. Zaten vurabiliyorum. İkinci baltam da var. Bayağı vururum. Vahşi gücün zırhını da çıktım. Bir tane de kahin çıkalım. Niye kahin? Onu da söyleyeyim. O da bekleme <laughs> süresinde aslan. Ay. Geleceğim ya. Hop. Oba. Görüşürüz. O ölmedi be. Roket patlar dedim de base'e girdi o sırada. Sen şöyle bir gel. Ay, bu biraz kötü oldu işte. Irithel biraz içerlenmiş. Evet Zilong. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Kapa mı atıyorsun cidden ya? Allah Allah. Ne yedim ben bu arada, onu da bir bakayım. Kritik vuruyordu değil mi aslında bu? Aslında kritik vuruyor, evet. Bunu çıksam daha makul. Ben durdum, evet, şu an durdum. Has, şey, kiralama konusunda durdum. Sonucu biliyorum çünkü. Düşün, normal halimde şu şekilde oynuyorsam.
Aa, acıdı mı?
Araba gene şimdi Lord'a doğru gidiyor. Elkurt da oraya gitti çünkü. Gördüğünüz gibi. Çalabilir miyim sizce? Canı görmüyorum. Aa, görmedim be. Çaldı. Gel. Hadi görüşürüz Angela'cığım. <laughs> Lord'u aldılar da ne işlerine yaradı anlamıyorum ki. Saniyesinde Lord verdiler. Bak. <laughs> Belki o bizim base'e gidene kadar oyun bitmez diyecek. Gene bitirdi. Ya düşünün yani hasarım bile yoktur büyük ihtimalle. Gelin bir bakalım. Şöyle geniş bir çaptan baktığımız zaman Mısır'ın sıfır sekiz dokuz gittiğini görebiliyoruz. Gayet güzel. E zaten ormancının yapması gereken otan sistem belli. Hasar atmadığımı zaten söylemiştim. kırk altı K hasar atmışım. T F oranım yüksek ama Zilong'umuzun gene gördüğünüz gibi işe yaramadığını gördünüz. Benim diyeceğim bir şey yok arkadaş. Bakın orman mainli bir insan değilim ama gidilecek sisteme hangi karakter hangi gideceği sistemi bilirim. Yani düşünün yani bana sekiz kill bile yetti yani. Sürekli item değiştirme olasılığım da yaptım. Gayet de güzel hasar da yemişim. <laughs> bir K hasar yemişim. yüzde yirmi ikilik. Takımımızın zaten şöyle ortalamasına baktığımız zaman benden fazla damage yiyen sadece Alp oldu. O da tank olduğunu zannetti ama o da hasar kastı arkadaşlar. Denilecek bir şey yok. Umarım arkadaşlar bu maçtan da görmüşsünüzdür. Bir Romanya, gene bir Suriyeli'den, İranlı'dan, Iraklı'dan, daha doğrusu tüm Arap cemiyetinden bir farkının olmadığını gördünüz. Daha da anlatacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın ve sonraki videolara kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay. Ha, bu arada abone olup da videoyu beğenip yorum atmayı da unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.